Selamlar değerli takipçilerim. Bugün sizlere börek lezzetinde patatesli muhteşem bir tarifle geldim. Yapımı oldukça pratik ve çok eğlenceli. Lezzeti muhteşem. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Mayasız bir hamurdan hazırladığımız için yarım saat içinde hemen hazırlayıp fırına verebileceğiniz bir tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Malzemelerim hazır. Açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi hemen yapımına geçelim. Ben patatesli iç harcını önceden hazırlamıştım. Onun videosunu çekmeyi unutmuşum arkadaşlar. Şöyle 4-5 tane patatesi haşlayıp 2 tane soğanla kavurup biraz da salça ve baharat koyup iç harcınızı bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Dediğim gibi ben daha önceden hazırlamıştım ama videosunu çekmeyi unutmuşum. O yüzden bu şekilde ilk aşamada patatesli iç harcınızı hazırlayıp soğutmanız gerekiyor. Sonrasında hamurunuzu yoğurmaya geçebilirsiniz. Hamurumuz için 125 gram tereyağı veya margarini eritelim. Daha sonra bir çay bardağına denk geliyor aşağı yukarı. Bir çay bardağı eritilmiş yağ koydum. Üzerine bir çay bardağı yoğurt ekliyorum. Yarım çay bardağı da sıvı yağım var. Eritmiş olduğunuz katı yağınız mutlaka soğuk olmalı. Sıcak sıcak koymayın, yoğurdu keser. 2 tane yumurtamız var. Sadece bir tanesinin sarısını üzeri için ayırdım. 2 yemek kaşığı da sirke ekliyorum. Üzüm sirkesi kullandım. 1 paket kabartma tozumuz var. 1 tatlı kaşığı da tuz ekledim. Evet, şimdi bu malzemelerimizi bir spatula ile güzelce karıştıralım. Homojen bir kıvam alana kadar. Sonrasında unumuzu yavaş yavaş ilave edeceğiz. Evet, şimdi unumu ekleyebilirim. Toplamda 3,5 su bardağına yakın un kullandım. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 200 milim standart su bardağı. Ama ununuzu mutlaka yavaş yavaş ekleyin. Birden boca ederseniz hamurunuz çok sert olabilir. Olabildiğince yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. İlk aşamada elinizi vurmanıza hiç gerek yok. Bir spatula ile karıştırıp hamur ağırlaşana kadar bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Sonrasında içindeki spatulayı çıkarıp artık elinizle yoğurma işlemine geçebilirsiniz. Evet, artık spatulayı çıkarıyorum ve kalan unumu da ekleyip hamurumu toparlayacağım. Dediğim gibi ele yapışmayan çok yumuşak bir hamur elde edeceğiz.
Hamurumu toparladım. Gördüğünüz gibi pürüzsüz bir kıvam aldı. Yaklaşık 2-3 dakika boyunca yoğurdum. İsterseniz masanın üzerine alıp masanın üzerinde de yoğurabilirsiniz. Şöyle büyük bir beze haline getirdikten sonra tezgahıma bolca un serpeceğim. Alt kısma mutlaka bolca un serpin. Çünkü açtıktan sonra tekrar kaldırmayacağız ve orada kesip hemen parçalara böleceğiz. O yüzden alt kısma bolca un serpin. Sonrasında ilk aşamada elinizle biraz böyle bastırarak açın ve sonrasında üzerine biraz un serpip bir merdane yardımıyla hamurumuzu dikdörtgen şekil alacak şekilde açalım. Hamur olabildiğince yumuşak bir hamur. O yüzden mutlaka un serpin. Aksi takdirde hem merdaneye yapışabilir hem de tezgahınıza yapışabilir. O yüzden bolca un serpmeyi unutmayalım. İlk aşamada merdane ile şeklimi veriyorum ve sonrasında biraz daha kenarlarının tam böyle köşeli olması için elimle şekil vermeye devam edeceğim. Zaten çok yumuşak bir hamur, rahatlıkla istediğiniz şekli verebileceksiniz. Evet, gördüğünüz gibi dikdörtgen bir form verdim ve elimle yine böyle hafif hafif bastırarak ve kenarlarını bir taraftan da düzelterek tam dikdörtgen şeklimi ortaya çıkardım. Eğer bu şekilde dikdörtgen yaparsanız hamurun kenarlarından hiç parça kalmadan hepsinin güzel bir şekilde şeklini verebilirsiniz. O yüzden özellikle böyle kenar kısımlarının tam böyle düzgün olması için elimle düzeltmeye çalışıyorum. Hamurumuza kare bir form verdikten sonra bir ruletle ya da bıçakla hamurumuzu böyle küçük küçük kareler olacak şekilde kesiyoruz. O kısmı kamera maalesef çekmemiş. Ben çekiyor zannediyordum ama çekmemiş. Sonradan fark ettim. Bir ruletle kesebilirsiniz hamurunuzu. Ben bu şekilde ufak ufak kestim ama sizler daha büyük kesebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Orta kısımlarına daha önceden hazırlamış olduğumuz patatesli harcımızdan şöyle bir tatlı kaşığı kadar koyalım. Çok fazla aşırı dolu dolu koymayın. Çünkü kenar kısımlarını ortada birleştireceğimiz için aşırı içi yoğun olursa kapatmakta zorlanabilirsiniz. Evet, şimdi artık kapatmaya geçebiliriz. Öncelikle iki ucunu ortada birleştirip orta kısma hafif bastırıyoruz. Sonra kalan diğer iki ucu da ortada birleştirip orta kısma parmak ucumuzla biraz bastırıp ortaya tutturulmasını, yani yapışmasını sağlıyoruz ki pişerken açılma yapmasın.
Gerçekten yapımı oldukça eğlenceli ve lezzeti de muhteşem. Böyle hamuru kıyır kıyır, içindeki böyle o patatesli iç harcıyla muhteşem uyumlu, nefis bir börek oluyor. Börekle poğaça karışımı diyebiliriz. Gerçekten lezzeti muhteşem. Umarım sizler de dener ve bu güzel tarifi beğenirsiniz. Evet, hepsini aynı şekilde kapatacağım ve yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime bu böreklerimi alacağım. Bu hazırlamış olduğum tariften iki tepsi çıktı. Bir büyük tepsi, bir de küçük tepsi çıktı. Eğer daha büyük yaparsanız belki bir tepsiyle bile tamamlayabilirsiniz. Dediğim gibi ben küçük küçük yaptım. O yüzden çok fazla çıktı. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi yapımı oldukça eğlenceli ama sonucu muhteşem olan bir tarif. Patatesli iç harç yerine peynirli bir iç harç koyabilirsiniz. O da çok yakışacaktır.
Onlar için de
Peynirli bir alternatif olabilir. Çünkü herkes patatesi sevmeyebiliyor. Peynirli de hazırlayabilirsiniz. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime hazırlamış olduğum böreklerimi alıyorum ve üzerine bir adet yumurta sarısı ayırmıştım. Onun içerisine bir yemek kaşığı kadar da süt ekledim ve güzelce çırptıktan sonra üzerlerine süreceğim. Yumurta sarısını sürmeden önce de orta kısımlarını şöyle parmak uçlarınızla bir tur bastırmanızı tavsiye ederim. Orayı yine çekmemişim. Sizlere birazdan göstereceğim. Evet, şöyle parmak uçlarınızla şu orta kısma biraz bastırın ki pişerken açılma yapmasın. Ben daha önce hepsini bastırdığım için sizler için birkaç tanesini göstermek istedim. Evet, tamamını bu şekilde yumurta sarısı sürüp üzerlerine ben çörek otu ve susam serpeceğim. Tam böyle orta çukur kısımlarına. İsterseniz haşhaş tohumu serpebilirsiniz veya hiçbir şey koymayabilirsiniz. Ya da ortalarına tam böyle çukur kısımlarına birer tane zeytin koyabilirsiniz. O da inanılmaz güzel yakışacaktır. Ben çörek otu ve susam serpmek istedim. Bu şekilde de inanılmaz güzel oldu. Evet, gördüğünüz gibi şu an bile çok güzel görünüyor. İnanın lezzetine biz bayıldık. Sizlere de şiddetle tavsiye ediyorum. Gerçekten yapımı oldukça pratik ama lezzeti muhteşem bir tarif oldu. Evet, artık böreklerim fırına girmek için hazır. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında yaklaşık 25-30 dakikada pişiyor. Ama herkesin fırınına göre bu süre değişkenlik gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirelim. Evet, gördüğünüz gibi piştiler. Gerçekten çok güzel görünüyorlar. Buram buram mis gibi bir koku sardı evi. Hemen şöyle yakından göstermek istiyorum. Altı da üzeri de çok güzel bir şekilde kızardı. Hamuru böyle kıyır kıyır, içi böyle patates sayesinde yumuşacık bir lezzet oldu.
Hemen şöyle sizlere iç dokusunu da gösterdikten sonra videomu burada sonlandırmak istiyorum. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bana destek olmak isterseniz eğer videolarımı gördüğünüz zaman beğenmeyi, ufak da olsa bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Bu şekilde bana destek vermiş olursunuz ve videomda sizin sayenizde daha çok kişiye ulaşmış olur. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Eğer bu videoda ilk defa karşılaşıyorsak kanalıma abone olup yanındaki zil işaretini de açarsanız yeni gelecek birbirinden güzel tarifleri kaçırmamış olursunuz. Tarifle ilgili sorularınız varsa lütfen onları da bana yorumlar kısmından yazın. Elimden geldiğince hepsine cevaplamaya çalışıyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.